Merhaba arkadaşlar, ben İdris Çelik. Bu videomuzda uçağın kokpitindeki öğeleri tanıyacağız. Düğmeler ne işe yarıyor onları öğreneceğiz. Bunu hep beraber görelim arkadaşlar. Şimdi bir ayarlara bakayım. Burayı İngilizce yapıyorum ama yine biliyorsunuz Türkçe konuşacağım. Klavye seçili. Tamam. Bu ayarlar işimi görür. Kaydediyorum. Evet, buradan geliyorum. Neresi olsun arkadaşlar? Türkiye mi olsun? Hadi Türkiye olsun. Zaten başka bir yere gitmeyeceğim. Rastgele bir yeri seçiyorum. Evet, accept diyorum ve oyunu açsın. Zaten herhangi bir uçuş falan yapmayacağım arkadaşlar. Sadece menülerini tanıyacağız. Burada yine klavye kontrolleri geldi. Evet arkadaşlar, kokpitimizi şunu biraz kısıyorum arkadaşlar.
Havaalanı yolunu park ettiği araç sahibine güvenlik gücüne ihtiyaçlarınızı canlı.
Evet arkadaşlar, kokpitimizi beraberce tanıyacağız. İlk başta yeni eklenen şuraya bir tane tablet ekranı ekledim arkadaşlar. Bu oyundaki klavye kontrollerini ya da işte gamepad kontrollerini, her ne kullanıyorsanız, neyi seçtiyseniz onu gösterir arkadaşlar. Şuradaki kırmızı düğmeye basarak böyle işletim sistemiymiş gibi de gösterebilirsiniz. Hani orada kontroller sürekli durmasın diye. Bunlar sabit resim, bu bir şey değil. Buna basarak da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle geri geliyorum. Bunun haricinde arkadaşlar nasıl şöyle sırayla, önce bir menüleri göstereyim. Burası bizim checklistimiz arkadaşlar. Sırayla yapacağımız işlemleri buradan yapıyoruz. Diyelim ki bataryayı aç.
Yeni düzenlenen TK 275 sayılı Ankara Havalimanı İnşaat
Şöyle basıp üstünü çizebiliyoruz arkadaşlar. Geliyorum buradan bataryayı açtım. Uçağa elektriği verdik. Böyle menüler falan her şey açıldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonra Standby Power'ı açıyorum. Bunları APU'yu çalıştırmak için gerekli şeyler. Sonra da bunları açıyorum. GRD Power'da durdum mesela. Normalde bu direkt APU-Gen'e de gelebilirdi. GRD Power'da duruyorsa Ground Power desteği var. Yani yer hizmetleri de APU'muzu doldurabiliyormuş. Bu o anlama geliyor. Ben normal uçağın kendisi doldursun istiyorum. Bu bilgiyi ayrıca arkadaşlar buradaki uçuş planında da görebilirsiniz. Destek neredeydi? External APU Service. Evet diyor, varmış burada.
C900
Evet, ona da geleceğiz o pencereye de. Bunları yaptık. Sonra arkadaşlar yaw damper'ı açıyorum. Çalışıyor şu anda yaw damper. Şu anda bunları çalıştırıyorum. Yakıt pompalarını da açtım. APU genleri açıyorum. Ve APU'yu başlatıyorum. On ve start diyorum.
Buradaki kısım %100 olana kadar beklemeniz lazım arkadaşlar. Bir şey yapmayın. Buradaki Bad Discharge yazısı sönecek, gidecek bu uyarı. Bekliyorum. Bataryalar doluyor.
Dikkat dikkat! 4 yaşlarında bir erkek çocuğu kaybolmuştur. Bulanların derhal danışmaya getirmesi rica olunur.
Evet, burayı da doldurmuş olduk. Buralar arkadaşlar bizim ışıklarımız. Runway ışıkları, taksi ışığımız, APU'yu çalıştırdık. Bunlar motorları çalıştırma, sol motor ve sağ motor. Bu da motorların hangisi? Ortadaysa ikisi de çalışıyor. Bu tarafa alırsam sade solu çevirebilirsiniz. Bu tarafa alırsam da sade sağ motoru çalıştırabilirsiniz. Her zaman ortada duracak. Logo ışığı, strobe ışıkları arkadaşlar, pozisyon ışığı yani sönen, anti-collision çarpışmaya karşı olan, kanat ışıkları ve tekerlek ışığı diye buradan açabilirsiniz. Ben bunları açıyorum genelde gündüz uçuşlarında. Daha sonra ne var?
5 yaşlarında bir kız çocuğu bulunmuştur.
Equip Sleepy. Bunu açıyorum.
Ailenin derhal danışmaya gelmesi önemli rica olunur.
Emergency Exit Light'ı açıyorum. Arm'ı da getiriyorum. Burası da sadece kemerleri bağlayın ikazı. Bir numarası yok. Daha sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Şuralar arkadaşlar ışık ayarları arkadaşlar. Buradan istediğiniz gibi ışıkları kokpit içindeki açıp kapatabilirsiniz. Monitör ışıkları. Tabi bu tavanı şu an gördüğü için tavandan gösteriyor. Peki buraları nasıl göreceğim derseniz de şuradaki ışık ayarlarıyla onlar aynı. Bunu da buradan görebilirsiniz monitör ışıklarını. Kokpit ışıklarını böyle açıp kapatabilirsiniz. Veyahut da buradaki kenar ışıklarını açıp kapatabilirsiniz gece uçuşlarında.
Havaalanının park etmiş araç sahipleri, güvenlik nedeniyle araçlarınızı çekmemiz önemli rica olunur.
Şöyle kapatıyorum. Evet, üst tarafa devam. Uçağa devam ediyorum. Bazı işlemler için sol, sağ, orta şeklinde olmalı. Burada bu şekilde APU blade'lerini açtık. Şimdi bunları da açtım. Hidrolik pompalarını da. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradaki statik head'leri açıyoruz arkadaşlar. Sonra da bu oksijen kısmını açıyoruz. Buradaki işte klima kısmı falan. Bunları da açtım. Şu anda büyük bir kısmı gitti. Buradan da zaten checklist'e bakıyorum. Bataryayı açtım. APU'yu çalıştırdım. Yaw damper tamam. Acil çıkış ışıkları, yakıt, APU, APU bleed, pilot static head'i açtım.
Ankara'dan gelecek olan GK 401 sefer sayısıyla 1 saat rötarlı olarak
Şimdi radyo frekansını girin diyor mesela. Radyo frekansını girmek için arkadaşlar buna değil. Bura normal bize telsizi açıyor. Bu değil. Radyo frekansını buradan gireceğiz arkadaşlar. Buradan flight plan'e basıyorum. Şöyle.
Flight Plan'de radyo mesela neymiş bizim? Kalkış ve iniş şeklinde iki çeşit var. Şu anda kalkış kısmındayız. 505.386 diyorum. Bu tarafa geçiriyorum aktif kısmına. Bağlan diyorum. Burasını isterseniz standby'a eliniz değmişken hemen 482.648'i de
Gümüşhane'ye gidecek yolcuların 17.00'da FMC numarasını sormaları gerekmektedir.
bekletebilirsiniz istiyorsanız. Evet, sonra ne diyor? Telsiz frekansını da girdik. FMC yakıt verisini gir diyor. Hemen geliyorum FMC'ye arkadaşlar. Flight Plan'den bakacağım yakıt verisi neymiş. Burada yazıyor benim yakıt verilerim. Buradan fuel kısmına tıklıyorum. Sol yakıt tankım ne kadarmış mesela? 3771 litre. 3771 litre. Sağ da aynı. 3771. Bu sürekli sol sağ aynıdır arkadaşlar. Center'a geliyorum. O da 4865'miş. 4865. Buradan Execute'a basıyorum. Corrected. Tamam.
Dikkat dikkat!
Menüye döndüm.
5 yaşlarında bir kız çocuğu bulunmuştur.
Bunu da kapatıyorum.
Ailenin derhal danışmaya gelmesi rica olunur.
Daha sonra yakıt izni alalım. Bir tane yakıt doldurma izni alalım. Geliyorum buradan. Tıklıyorum buna. Bu sefer telsize basıyorum. Ground, pardon, tower'dan, kuleden yakıt doldurma izni istiyorum.
Tower, Flight 737 asks for clearance to refuel.
Burada tam uçuş yapmayacağız. Nasıl kullanıldığını göstermek istiyorum öğelerin.
Roger that, Captain. You can initiate refueling.
Tamam, yakıtı doldurabilirmişim diyor. Open valve ve get fuel. Yakıt vanası arkadaşlar, bu birçok kişi bilmiyor. Fuel valve. Bakın böyle açtım. Şu an yakıt doldurulabilir hale geldi. Buradan şimdi ben yakıt doldur diyorum.
Dikkat dikkat! Çatlak kaybolmuş.
Ground servise, yer hizmetlerinden.
Derhal sahibinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Bastım. Start fuel service diyorum.
Flight 737 is ready for refueling. You can initiate loading fuel on the plane.
Understood, Captain.
Evet. Dolduruyorlar. Ne kadar kuvvetli ışık, etrafı flash yapıyor. Evet, bunu da yapmış olduk arkadaşlar. Sonra burada yapacağım. Ha, şöyle bir şey var. Şurada bakın arkadaşlar, şu audio yazıyor. Buna tıkladığım zaman dışarıdaki ATC seslerini, yani kuleyle diğer uçakların konuşma seslerini duyabilirsiniz arkadaşlar. Anında gelmiyor da birazdan sinyal alır. Daha sonra arkadaşlar burada align iki tane düğme eklendi arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Align align hatalı gösteriyor mesela. Buradan geliyorum arkadaşlar uçuş planına. IRS modları neymiş? Nav ATT olacakmış. Nav ve ATT şeklinde. Soldaki nav'mış, sağdaki ATT'ymiş. Geliyorum.
Bu nav oldu. Bu da ATT'ye getiriyorum. Söndü. Yani amaç buradaki iki tane şeyin sönmesi, ışığın. Burayı da arkadaşlar otomatik olarak arkadaşlar buradaki ayar uçağı isterseniz hizalattırabilirsiniz kendiniz veya otopilotta gerekiyor bu. Set'e getiriyorum. Buradan flight plan'e basıyorum. Neymiş bunun arkadaşlar? 922
Sivas'tan gelen DK 978 yolcu yapmıştır.
501.501.507. Enter diyorum. Oldu. Bu sette beklerse ve otopilotunuz çalışıyorsa bunu aktif etmenize gerek yok. Otopilot bunu kullanır. Ama inişe yaklaştınız, böyle az kaldı inmeye. Bunu aktif yaparsanız piste hizalayacaktır otomatik kendisi. Ben tavsiye etmiyorum. Kendiniz yapın daha iyi. Hatta hiç olmadı bari otomatik pilotu kullanın. Ama böyle de bir özelliği var. Şu adamları kapatıyorum. Bakın ATC konuşmalarını duyuyorsunuz. Kapatıyorum, ikide bir bunları mı dinleyeceğiz. Yakıt vanasını kapatıyorum arkadaşlar. Şunlar wiper'lar, silecekler arkadaşlar.
Havaalanına giriş yapacak olan yolcularımız, güvenlik görevlilere bu görevlere yardımcı olmanız rica olunur.
Gördüğünüz gibi silecekler de çalışıyor. Kapattım. Bunlar ışıklarla ilgili. Bunlar dedim yine ışıklarla ilgili şeyler. Landing ışıkları falan. Bunları kurcalayıp öğrenirsiniz. Şurada oksijen kısmı arkadaşlar. Burası da çok önemli. Önceden buraya tıkladık mı bir diyalog penceresi geliyordu. Şimdi o yok. Bu oksijeni ne yapacaksınız? Cabin pressure, yani kabin basıncını kalkışta 5000, landing'de 350 olarak ayarlamamız lazım. 5000'e 350. Şöyle geliyorum. Tıkladım. Burayı ilk defa şu an yaptığım için 5000'den alıyor. Sıfırdan alıyor. 5000'lerden çıktı ya. 5000'e kaçtı? 350 miydi? Sıra buna geldi. 350.
Havaalanına giriş yapacak olan yolcularımız, güvenlik yardımcı olmanız rica olunur.
Düğme dönüyor böyle. Açtım. Zaten hatalı olsaydı bu düğme geri gelecekti. Kabul etmeyecekti. Bu da oldu. Burayla ilgili her şeyi anlattım sayılır. Şurada şöyle bir şey var. Alternatif flapler. Flapler bozulduğunda bunu yaparsınız. Alternatif flapler çalışır arkadaşlar. Yaw damper'ı anlatayım. Yaw damper nedir arkadaşlar? Dediğim gibi mesela şöyle dışarıya geçeyim. Bakın. Sağa döndürdüm. Sola bastım. Kuyruk döndü. Veya aşağı yukarı basıyorum. Bakın şöyle. Aşağı yukarı hareket ediyor. Görüyor musunuz?
Bakın. Bastım, bıraktım, eski haline dönüyor.
Ankara'da TL'yi bulan TK 415 TL'yi 1 saat rötarlı olarak
Böyle bastım, çektim parmağımı, eski haline döndü. Tekrar kokpite giriyorum. Yaw damper şu anda açık. Yani ışık uyarmıyor bizi, açık demek. Bunu kapattığım zaman yaw damper'ı tekrar 3 ile geliyorum. Bakın böyle bastım, yine geliyor. Ama elimi çektiğimde geri dönmüyor. Kilitliyor. Aynı şekilde burayı da kilitliyor arkadaşlar yaw damper. Gördüğünüz gibi. Bu ne işe yarıyor? Uçağı kaldırdınız, burnu diklendi ve kalkışa başladınız. Yaw damper'ı açarsanız böyle elinizi ikide bir basılı tutmak zorunda değilsiniz. Ya da joystick'i böyle geri beklemek zorunda değilsiniz. Yaw damper'ı açarsınız, kalkışta uçağın burnu dik. Kendisi o şekilde uçağı tutar. Siz gerekli irtifaya geldiğinizde de onu tekrar iptal edersiniz buradan veya kısa yol tuşuyla Y ile bunu açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar.
Havaalanına 21 Kasım görevli Rıza.
Burada tamam. Şimdi buralara gelelim. Şurası bizim uyarı panelimiz. Burada her ne yazıyorsa anlayın ki çözülmesi gereken bir sorundur. Burayı ama açıp kapatabilirsiniz. Yangınla ilgili şeyler bunlar. Yangın uyarısı, yangın olduğunda. Şunların bir fonksiyonu şimdilik yok arkadaşlar. Figüran. Sonraki versiyonlarda ekleyebilirim. Şuradaki TCAS trafik çarpışma alarm sistemi ya da Traffic Crash Alarm System, İngilizce'de Türkçe'de uyuyor nasıl bir şeyse. Bunu 10 pozisyonuna getirirseniz havada karşımıza bir uçak geldiyse ya da çarpışma riskimiz varsa uçak sizi uyarıyor. Trafik, trafik, trafik diye peş peşe söylüyor.
Gelmesi rica olunur.
Siz o esnada sağa ya da sola kaçmanız lazım. Otomatik pilottaysanız zaten o kendisi de kaçar. Burada da course, IAS Mach, heading, altitude ve vertical speed ayarları var. Bunları da neye göre yapacağız arkadaşlar? Şöyle şuradan açayım. Pardon, yaklaşayım şöyle. Şöyle mesela arkadaşlar buradan bakıyorum sırayla. Course 350, IAS Mach 130, 350'ye 130. Geliyorum. 350'ye 130. Devamına bakıyorum. 350'ye 130, 140'a 2000.
Ankara'da 21 saat TK 415 1 saat rötarlı olarak iniş yapacaktır.
Sonraki 140'a 2000. Pardon. Vertical speed'imiz neydi ya?
1200. Bunu da buradan ayarlamanız gerekiyor. Otomatik pilot kullanıyorsanız zaten gerekli bu. Daha sonra arkadaşlar otomatik pilot da şöyle açılıyor. En son buna basacaksınız. Bu otomatik pilot devrede ya da değil. Bunlar da setup'ları. Navigasyon açık olsun mu? Navigasyon bilgisini girmediğimiz için uçağın uçuş rota bilgilerini, vektör bacaklarını falan buradan şu an seçemiyorum. Bunu açarsanız uçak kendi kendine sürer uçağı.
5 yaşlarında bir kız çocuğu bulunmuştur.
Sağa nereye dönecek, ne zaman nereye gidecek onu bilebilir.
Ailenin derhal taşımaya gelmesi önemli rica olunur.
Trafiği açarsanız ki TCAS açıksa bunu seçebilirsiniz. Kendisi karşıdan gelen uçaklardan kaçabilir. Speed control kendisi hızını gerektiği gibi ayarlayabilir ama onun için bunu açmanız gerekiyor. Bunun çalışması için de motorlar şu an çalışmıyor. Bunu açmanız lazım. Autopilot Engage. Bunu açacaksınız. Sonra da bunu açacaksınız. Landing otomatik iniş yapacak. Take off otomatik kalkacak. Buna da basarsam buradaki yanan her şeyi açık ve kullanılır hale getirecek. Bunların yanıyor olması çalışacağı anlamına gelmez. Bunu iptal ettiğim gibi bunlar da iptal olur. Otopilotun kısa yolu da yanılmıyorsam P'ydi. Şöyle basayım.
Sivas'tan gelen 471 sayılı Taşköy'e havaalanında
Ha, P iptal ediyor, pardon. Açmak için bu kısa yol yok. Sadece iptal edebilirsiniz. Bu da bu işe yarıyor arkadaşlar. Daha ne yapalım? Burada göstereceğim bir şey yok. Üst tarafı gördük. Şurası arkadaşlar saat. Buna bastığım zaman saymaya başlıyor. İster bu andan itibaren ister kalkıştan itibaren ne kadar zaman geçti. Bir daha bastığınızda sıfırlıyor. Burası arkadaşlar radar kısmı. Radarı aç, radarı kapat. Radarı aç, radarı kapat. Açtığınızda da 3 mod var. Trafik modu. Burada uçaklar uçuyor. Bu arada bu gerçek değil. Yani göstermelik. Burada cloud, bulutların durumunu gösteriyor işte havadaki. Bu da terrain data, yani araziyi gösteriyor.
Dikkat dikkat! 5 yaşlarında bir kız çocuğu bulunmuştur.
Trafik daha güzel durduğu için onu kullanıyorum.
Ailenin derhal danışmaya gelmesi önemli rica olunur.
Sonra buraya geliyorum arkadaşlar. Şu düğme, bunların bir şeyi yok. Bunlar da figüran. Auto brake ineceğiniz zaman bunu açarsınız. Bunu açtığınız zaman arkadaşlar, yani ışık yanmıyorsa açık demektir. Bunu açtığınız zaman arkadaşlar bu ne işe yarıyor? İndiğiniz zaman uçağı en güvenli şekilde indirir sizin adınıza. Gerekli frenlemeleri falan yapar. Bunu bence açın yeni başlıyorsanız. Hatta ben normalde yapımcısıyım ama ben de açıyorum. Bu işe yarar. Buradaki nose, left ve right gear'larda burun iniş takımı, sol iniş takımı, sağ iniş takımı. Bunlardan biri açılmazsa bu yanmıyor. Anlayın ki iniş takımı açılmadı demek.
Dikkat dikkat! Sivas'tan gelen 471 danışmaya gelmesi rica olunur.
Şu iniş takımlarını yukarı veya aşağı toplayıp salabilirsiniz. Bu da o işe yarıyor.
Devam ediyorum arkadaşlar. Bu kamera modu kapalı. Kuyruk kamerası. Yukarıdan uçağımızı görüyor. Bu da alttan görüyor uçağımızı. İneceğiniz zaman bunu açarsanız mesela pisti daha rahat hizalayabilirsiniz. Şunların da hiçbir fonksiyonu yok. Yine aşağı doğru devam edelim. Buraya geldim. Burası arkadaşlar benim hızım. Şuradaki gerçek hızım benim. Şuralar böyle yukarıdan ve aşağıdan pozitif negatif gösteriyor. Bir önemi yok. Burası benim kaç kilometre hızla gittiğimi gösterir uçağımın. Burada knot hızı, burada da kilometre saat olarak gösterir. Burası benim
Dikkat dikkat! Uçaklar terminalimiz.
uçağın pozisyonunu anlamama yardımcı olacak kısım gece uçuşlarında misal.
Uçak sahipleri Airport'un
Mavi gökyüzü, yeşilde yer. Diyelim ki kahverengi aşağıda, mavi çok. Burnunuz aşağı doğru gidiyor demektir. Diyelim ki kahverengi çok, mavi az, o zaman da yükseliyorsunuz demektir arkadaşlar. Bu dönebilir de. Mesela şurası, şu çizgi şu şekilde çaprazsa uçağınız şu şekilde demektir. Oradan anlarsınız. Burada Destination ICAO, bunları FMC'den girdiğinizde bu veriler gözükecek. Kalkış iniş pisti, iniş pisti. Söyleyemiyorum. <laughs> Şemsi Pasa pasajı gibi oldu. Buralarda vektörleriniz, şu an girmedik. Bu da Align Balance. Bunu arkadaşlar ineceğiniz zaman artık diyelim ki 5 kilometre var inişe, dümdüz gidiyorsunuz.
Sayın Kaptan ve seyahatçilerimiz,
Pisti görmeyi bekliyorsunuz. Burayı sıfır yapmanız lazım arkadaşlar. Ya yukarıdaki IRS'ye yaptıracaksınız. Demin gösterdim. Şuna yaptıracaksınız bunu 10 yaparak arkadaşlar. Tamam mı? Ya burayı 10 yaparak, aktif yaparak 10'a yaptırıp tekrar kapatacaksınız. Yahut da siz kendiniz manuel yapacaksınız. Otopilot açıksa o kendi zaten yapar. Bir önemi yok. Ondan sonra burada bir çizgi belirecek arkadaşlar. Vektörleri doğru girdikten sonra. Diyelim ki uçuş esnasında vektör şöyle solda ya da sağda ya da herhangi bir yerde. O yöne doğru gidip iki çizgiyi düz hale getirmeniz lazım rotanıza girmeniz için arkadaşlar. Bu bizim pusulamız.
Ankara Yeşilköy PK 418 uçağımızın uçak kazası olarak iniş
Ondan sonra arkadaşlar bu bizim motorla ilgili bilgimiz. İşte ne kadar yakıtım var. Sol yakıt, sağ yakıt, ortadaki yakıt. Bu da toplam yakıtım. Burada hala hata var. Bir şey yapmamışız. Yakıt kollarını açacağız. Şunlar %50'yi şu kısım geçerse motoru çalıştırabilirsiniz demek. Buradaki iki monitör de figüran arkadaşlar. Bir işe yaramıyor. Burayla ilgili şuraya FMC arkadaşlar. Bunu demin açmıştım. Buradan uçuş planına bakarsınız. Mesela buradan vektörleri, leg vektörlerini girebilirsiniz. Bir numaralı vektörüm neymiş? 213.190.
Gümüşhane En geç 15 dakika içinde
952. Misal. Böyle tek tek girebilirsiniz bunları. Vektör 2, vektör 3 diye. Veyahut da autofill this step dersiniz. Otomatik hepsini ekler. Geldiğim zaman bakın hepsini eklemiş oldu. Daha sonra işte rotayı girersiniz. Departure. Mesela buraya geldi, gördünüz mü şeyler, vektörler ekrana yazdı. Kalkış havaalanı neymiş ICAO'su? LTFM'ymiş mesela arkadaşlar. Buradan tıkladım. LTFM. İniş havaalanında VIDP'ymiş. Execute'a basıyorum. Corrected. Doğrulandı. Bunu da bu şekilde yaparsınız arkadaşlar. Hatta hepsini de göstereyim ya.
Sivas Sahilleri A971 sefer sayılı uçak az önce havaalanına iniş yapmıştır.
Bacakları girdik. Yakıtı girdik. Flight no. Flight no da şu arkadaşlar. FV 93 77 Execute. Tamam. Burada bitti arkadaşlar. Hava sıcaklığı, external APU servisi varmış. Burada buz giderme servisi gerek yok. Cam ısıtmaları, kanat ısıtmaları, bunlara da gerek yok. Onları yazmış. Bunlar radyo frekansları, kalkış, iniş. Bu kabin basıncı ayarları. Bunlar bu kadardı. Bunu gösterdim. Şeyi göstereyim, şu kanat ısıtmalarını. Şurası arkadaşlar, kanat ısıtmalarını açacaksınız eğer istiyorsa.
Sivas Sahilleri A971 sefer sayılı uçak az önce havaalanına iniş yapmıştır.
Wing anti-ice. Burası motor ısıtmaları. Şuralarda pencere ısıtmaları arkadaşlar. Şu an gerek yok. Burası FMC'yi gördük. Burası bizim arkadaşlar böyle bilgi veriyor. APU tam dolu. Sol motor kapalı, sağ motor kapalı, yaw damper. Bu tekerlerin dönüş hizası, lövyenin, rudder'ın %100 dolu mu değil mi o? Flap'ler kapalıymış. Hız frenleri kapalı, reverse thrust kapalı, kargo kapısı açıkmış. Daha sonra yakıt kollarını açıyorum arkadaşlar. Yakıt kollarını açtım. Şu an yakıt veriyor. Burası %50'yi geçtikten sonra motorları çalıştırabilirsiniz.
Sayın uçak tam sürası 80 dakika B1 kontrol
Bazı işlemler motor çalıştıktan sonra yapılabiliyor. Şu an geçti, motorları çalıştırabilirim. Sol motoru açıyorum. Sağ motoru açıyorum. Bakın kontrolleri de geldi motorların. Left ve right şeklinde.
Motorları açtıktan sonra arkadaşlar flap kontrollerini de göstereyim size. Burası flap kontrolleri. Hız frenlerini buradan açabilirsiniz. İniş esnasında olabilir, ne bileyim başka bir şekilde lazım olabilir ki aslında çok da gerekmiyor. Otopilot aldığınızda veya da ki şu otomatik speed brake'i açarsanız buna gerek yok. O kendi açıp kapatabiliyor. Reverse thrust uçağı geri geri ittirir. Kendi kendine geri geri gider. Bunu burada yapmayın en baştan kısmında.
5 yaşındaki bir kız çocuğu kaybolmuştu.
Araçlara çarparsınız, uçak havaya uçar arkadaşlar.
Aileleri 16 Kasım'da yaklaşık 2 ay önce aldı.
Burada çalıştırmayın. Ama uçak geri geri de gidebiliyor pistte mesela. Bu flap modları şu an retracted kapalı demek. Extend for take off dediğimizde kalkış için hazırlamış oluyor. Bu da iniş için. Mesela kalkış için bakalım neymiş. Bakın şöyle açmış flaplerini birazcık kalkış için. İniş için açalım tekrardan. Şöyle yaptım. Tekrar basıyorum. Bakın daha çok uzattı. Daha çok yavaşlamak için. Evet, bu da bu şekilde. Normali bu olacak arkadaşlar. Burası el frenimiz uçağın arkadaşlar. Bu ışığa şuna bastığım zaman ışık söndü. El freni kalktı.
Ankara'dan gelecek olan TK
Daha sonra bunlar gaz kollarımız arkadaşlar.
1 saat 16 dakika.
Demiştim ya şunları otomatik pilota devret diye. Bunu açtığım zaman otomatik pilot bunları kullanıyor. İleri geri hareket ettirebilir gaz kollarının kumandası onda. Bunu da artık açabilirim anlamına geliyor. Navigasyonu da açtım. Bütün bilgileri girdiğim için FMC'de. Yani istersem şu an otopilot çalışabilir. Gördüğünüz gibi. Ama buradan iptal ediyorum. Bunu da iptal ediyorum. Burada başka ne var? Ha, APU. Bunlar yangın söndürme sistemleri. Eğer APU'da bir yangın çıktıysa bunu çalıştırabilirsiniz. Veya sol motor yanıyorsa veya sağ motor yanıyorsa buradan yangın söndürme sistemlerini çalıştırabilirsiniz. Durduk yere açmayın.
2017'de
Eğer bir sorun yaşarsanız da acil durum kısmında diyelim APU yangın olduğunda ne yapacağınızı yazar. Türkçe ya da İngilizcesi de var. Şu an İngilizce ayar olduğu için İngilizce yazıyor. Sayfa 2'de de diğer sorunları gösteriyor. Buradan bakarsınız arkadaşlar. Hangi düğmenin ne işe yaradığını bilmiyorsanız da bakın şuradan checklist, Cockpit Help'e geliyorum. Burası tavandaki öğeleri gösteriyor. Neyin ne olduğunu sırayla. Yine bunun da Türkçesi, İngilizcesi var. Sonraki sayfada bunların ne işe yaradığını tek tek gösteriyor. Buradan tek tek hepsini öğrenirsiniz merakınız varsa. Telsizi de gördük. Telsizde burası kule. Kuleden izin almamız gerekiyorsa. Flight attendant bizim şeyimiz, kabin ekibi.
Dikkat! Güvenlik inşallah çalışmak ibraz
Buradan onunla ilgili şeyler işte bilgi de verebiliriz kalkış için veya yemek servisi başlatabiliriz. Burada ground service. Mesela kargo kapısını kapat diyorum. Seçtim buradan yukarı aşağı yapıp.
Flight 737 is about to push back. Please close the cargo door.
Understood, Captain.
Kargo kapısını kapattı. Buradan de-icing gerekiyorsa eğer şuradan bakarsınız. De-icing servisine no diyor. Pardon, nerede? De-icing servisi no diyor. Karlı havalarda bu gerekebiliyor. Yes diyorsa da oradan uçağı temizletebilirsiniz. Bunda da uçuşu iptal edersiniz de bir nedeniniz olması lazım. Durduk yere etmeyin. Şuradan kapatayım.
Ulucağ'da eğlenecek yolcular eşyalarını
Burada da anlatacaklarım bu kadar herhalde. Başka bir şey yok. Burada bir şey var mı? Burayı da anlattım. Burası kalkış ICAO kodumuz. Burası iniş. Hava sıcaklığı, IRS kod numarası. Bunlar IRS modlarının konumları, yakıt kısmı, uçuş numaram, kabin basıncı ayarı, bacak vektörleri, radyo frekansı kalkış ve iniş için. Burası neler gerekiyor kalkışta buzla ilgili, buzlanmayla ilgili onları anlatıyor. Burası da course, altitude, heading, bu ayarları, şuradaki ayarları yapmamıza yarıyor. Başka da arkadaşlar anlatacağım bir şey yok. Son olarak hadi bir pushback yaptıralım uçağa.
İhbar Ulucağ'da 4 yaşlarında bir erkek çocuk kaybolmuştur.
Geri ittirelim.
Bulanların derhal danışmaya getirmeleri rica olunur.
Gerçi bunun için izin istemem gerekiyor ama.
Flight 737 is ready for pushback.
Understood, Captain.
Evet, uçağımızı geri geri ittiriyor. Evet. Şu anda artık taksiye başlayabiliriz. Kokpit öğelerinde ne işe yarıyor olayı bu kadar arkadaşlar. Yine kafanıza takılan bir soru olduğu zaman bana sorabilirsiniz. Ben İdris Çelik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.